Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I pulling more sluts, more butts, more bucks.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ahmet Aga ve Emircan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emircan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ikincisini yani ilkini çok beğendiğiniz için ikincisini de çekiyoruz değil mi Aga?
Hoş bulduk.
Aynen.
Ee, hemen diamondlarımızı falan toplayalım.
Ben şu altınlara bandım ben şu anda ya.
Aga eminsin değil mi bizim takımda olduğuna, yoksa gene ezeriz seni.
Yeşildim yeşildeyim <laughs> ya. Öyle deme ya, biliyorsun yani.
<laughs> Geçen videoda sana laf attım falan.
<laughs> O değil, iki tane kalbim gitti ya.
Ciddi misin?
Hmm, uyuz oldum.
Ben senin P V P'ne güvenerek gel girdim ha. Skygen'e.
Sıkıntı yok ya. Her türlü easy win dostum.
Çaça yapalım. Çaça dansı yapalım.
<laughs> Aynen. Çı çı çı.
Eski aga geri dönüyor.
Elmas botum var bu arada. Elmas bot attım sana Emircan.
Aga bot atıyor. <laughs>
<laughs>
Eyvallah.
Bu arada ben kafalı karış full diamond setim.
Harbi mi diyorsun?
Aynen. Çok şanslıyım.
Ben de elmas setim. Niye niye atıyorsun ki yani? Ben de elmas setim.
Ayakkabı isteyen var mı? Bot atayım. Kim istiyor bot atayım? Emircan senin kanalın elli abone gel.
Benim, benim son, son videoma bot at benim ya.
Bir yüz izlenme falan.
Az az, az izlendi.
yüz bin yani.
<laughs>
Yo yo bizim şey ee, neydi o videonun ismi? Outlast korku filmi var ya, filmi.
Hmm, bot at onu.
Onu atayım. İzlensin de ikincisini çekeyim falan. Neyse.
<laughs>
Ee, başladı. Şunu da kırayım hemen.
Ama bu değildi. Kaç kalbim gitti ya.
Hoş diamond setim. Aga keşke hiç kırmasaydım ben.
Vallahi ama gördükçe kırasım geliyor. Ben böyle tarz şeyleri sevdiğim için böyle riskli şeyleri.
Aynen be. Hani çok hoş o redstone ama kırınca resmen çıldırtıyor insanı.
Aynen.
Hani
İlk baştaki heyecan alıyorsun, sonra pişman oluyorsun.
onun için üç tane adres üst üste alman lazım. Yoksa olmuyor.
Aynen öyle. O yüzden daha fazla kalp.
Bu arada arkadaşlar <laughs> ilk elim olduğu için ısınmadım. Şunu
Yalan. beş beş saattir Minecraft oynuyor.
aynen beş saattir Minecraft'tayım ama Faction'dayım. Bizim sardığımız Faction server var.
<laughs>
Onun da belki tanıtımını çekerim. E, tek başıma veya herhangi biriyle fark etmez ama şu an çekmedik. Çünkü server kapalıydı. Değil mi Emircan?
Hı hı.
Aynen.
<clears throat>
<laughs>
<laughs> Emircan konuşamıyor çünkü mikrofonunda bayağı sıkıntı olduğu için pek konuşmayacak.
Evet.
Adam aynen.
Call of Duty sesleri geliyor ara sıra.
Çat çat çat. Aga benim sesim iyi değil mi? Ha, az falan.
Güzel güzel canım. Süper ötesi.
Sırf sizin için arkadaşlar e, mikrofon aldım. yetmiş sekiz lira verdim mikrofona.
Of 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 yetmiş sekiz liraya e, yüz altmış dört tane mi ne pet şişe su alabilirdin.
Aga <laughs> O şişeleri ne yapacağım? Şişe, şişe çevirmece mi oynuyor?
<laughs>
Ana bize vuruyorlar.
Bizim base, bizim base.
Bizi base'e vuruyorlar.
Ben şu anda adamlara vuruyorum.
Aga geliyorum aga.
Magentalara vuruyorum.
Aga elenmeyek video girişi şey.
Bizim biz yeşiliz değil mi? Hani bak bizim yeşile saldırıyorlar.
Aynen.
Çabuk.
Aynen gelmeye çalışıyorum inşallah.
Abi yeşil G G bayağı iyi ya. Yeşil G G oluyor dostum.
Acelemiz var bu arada arkadaşlar. Onun için hızlı bitirmem, kazanmamız lazım ama.
Yeşili, yeşili koruyun olmadı ben saldırayım ya da yeşili hep beraber koruyup hep beraber saldıralım. Garip bir şey yapalım mı?
Aga ben yanındayım
Yeşil biziz zaten.
G G oluyor.
valla. Arkandan geliyorum.
Gel gel magentalara gidelim o zaman.
Yeşil biziz zaten.
Bu arada fake diyenlere gelsin bu. Geçen videoya fake demişsiniz agaya.
<laughs> Fake.
Ne fake'i, ses bile var. Daha ses getirdik. Adam fake diyor.
Fake'im ben fake.
Fake aga official.
Al. <laughs> Değil de elmas kılıç lazım bana ya.
Gördüğünüz gibi. Ee, bende iron var.
Ben köylünün oraya at.
Vereyim mi? Şey, da, şey ne bunun ismi? Taş. Heh, taş kılıç var.
Ben de var. Gel yardıralım ya. Gel şunları bir tokatlayalım.
Osmanlı tokadı.
Yardır yardır yardır.
Yalnız ben gelemiyorum. Düştüm.
Hadi hadi kama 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 hadi hadi.
Bayağı iyi ya.
Vurdum vurdum vurdum. Bayağı iyi ya. Hadi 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 bayağı vurdum.
Emircan sen base'i koru istersen.
yüzde doksan.
<clears throat>
Bak yüzde elli falan filan yaparsak millet hani hemen ben öldüreyim diye ona saldırırlar, bizi bırakırlar.
Aynen bu arada sana diamond kılıç alayım ben.
O yüzden
Adamların ee, ağzını burnunu kır.
süper olur. Tamam öldüm ben, şey yapayım şimdi.
Kendime de aldım. Bekliyorum base'e.
Aynen ben de bir paramla birkaç iksir miksir alayım.
Yemek alayım. Aga neredesin?
Nerede?
Heh.
Geldim.
Al şunu.
Oh yeah.
Bir de chest plate alayım sana.
Ben bir de şey alayım. Ee, zehir değil de yenilenme.
Aga chest plate aldım, attım. Memişler üşümesin.
Tamamdır. Ateş direnci.
Görünmezlik var mı?
Zıplama desteği yok. Görmezlik almayacağım ya. Bir de zırh aldım. Oh yeah, para bol. Oha bende zırh varmış zaten. Fail.
<laughs>
Gel yardırıyor, yardırıyor muyuz?
Gel aga ya biz yardıralım, Emircan korusun çünkü <laughs> bayağı şeye düştük, yoksa rajlardık hepimiz.
Yardırak.
Bu arada blok yok ya.
Abi! Bekle beni bekle.
<laughs>
Ne yap ne yaptığımı gördün mü?
Gördüm kılıcı yere attın. C S G O'dan alıştım benim gibi.
<gasps> Abi.
Ananı ay korktum lan.
Ne oldu?
Petçi yani bizim Emircan'ı adam sandım.
Ee, ben de keskinlik bir basıp geldim.
Sustum.
İyi ki gel hadi. Bunu başarabiliriz. Aha.
Bekliyorum aga.
Ay, Emrecan, Emrecan aşağı düştü.
Aga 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 makro kilavra. Help me.
Nerede nerede nerede?
Help me iki milyon olacağım.
Oha adam bench basmış. Abi adam bench basmış ya.
Help me help me help me iki milyon oldum, help me.
Help me, daha fazla help me.
<laughs> Öldürdüm. Öldün mü sen aga?
Ama yani ben de öldüm ya.
İki kişi gelmiş bizim base.
Bayağı iyi.
O değil de G G baksana altmış sekiz G G ya. Kaybettik.
Bence de videoyu kapatayım mı?
İki kişi gelmiş.
Ya da kapatmayayım ben, ne olur ne olmaz yine de belki alırız falan.
Alırız canım.
Arkaya dönüp ben öldüreyim mi yoksa gelin mi senle?
Vallahi şu anda base yok ediyorlar. Gelirsen yok olacağız.
İki kişi geldi.
Ben...
Gidemiyorum ki, bloğum yok.
Tamam.
Abi.
Bayağı iyi.
Base, te- base temizlendi.
Oğlum şuraya adam gibi bir yol yapsanız ya.
Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz.
Aynen inanıyoruz, agaların gücü.
Aynen.
üç yüz abone kanala yüz like geldiğine göre yani oyunu da kazanabiliriz. Bizim gücümüz bu da.
Bunu başarabiliriz. O değil de harbi G G oluyoruz ya.
Bayağı iyi ya. İki blokluktan atlayamıyorum. Nasıl başaracağız da yürümeyi bilmiyorum.
Şey çakmak makmak alıp e, zombinin etrafını yakın isterseniz ya. Geldiklerinde yansınlar.
Aynen, lav falan alabiliyor muyuz köylüden?
Köylü reisden.
Aga yalnız blok lazım bayağı bize ya. Yol yapamıyoruz.
Ah, aynen.
Al.
Düşüyoruz, arkandayım ben.
Uyuz oldum, sinek burnuma giriyordu.
<laughs> Aga karışmayalım, biz gidelim ya, boşver.
Uza dostum.
Ah arkadan geçebiliyorum.
Ben şu anda bir tane şeye doğru gidiyorum bakalım. Beni takip etmiyorlar. İksirleri içiyorum.
Aman aga geliyorum ben de arkandan. Ee, gördüm seni. Hi.
İçiyorum iksir. Aynen. Yardır yardır yardır.
Rajbi.
Yardır abi. Dört tane iksir içtim.
Rajbi. Okey Rajbi.
Rajbi. Su kabili ya.
Rajbi. Suka blet Rajbi.
Adam yakıyor işlemez. Ateş direnci var yavru kuşum.
Ah ben yanıyorum. Ben adamı oyalıyorum. Ben aga ben adamı oyalıyorum.
Yardır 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 yardır. Tamam. Çok feci vuruyorum. Çok feci vuruyorum. Daha fazla vuruş. Daha fazla vuruş. Daha fazla.
Daha fazla seks. Oh my god.
Daha fazla.
Yes.
Hadi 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 öldürüyoruz. Altınları yok ediyoruz. Altınlar mı bize saldırıyordu?
Ee, bilmiyorum, mavilerdi ya.
Hayır maviler. Maviler.
Aga sen öldür de ben base'deyim şu an.
Maviler mi? Hı. Mavilere saldırsana sen. Mavilere saldır. Mavilere.
Tamam aga.
Mavileri yok etmemiz lazım. Maviler bizi çok se- sevmiyorlar.
Ben blok alıp gidiyorum.
A- Altınlar yüzde kırk kaldı abi, süper.
Adamsın aga. Agaların gücünü gösterelim.
Hadi hadi hadi. İşte bu yüzde otuz beş ya. yüzde otuz dört.
Bu arada aga bu arada e, bu videoya kaç like gelsin?
Come on. Bu video, önceki videoya kaç like geldi?
E, seksen dokuz mu ne? seksen dokuz mu?
Buna da yüz like.
Oo, yüz like. Büyük iddia. Bakalım gelecek mi?
Aynen. Büyük değil ya o kadar. Bunu başarabiliriz yani.
üç yüz aboneyiz ama agaların gücü daha büyüktür.
Maviler. Mavilere biraz gittim.
Aynen. İşte bu dostum. Come on.
Agaların gücü. Gaza geldim. Yalnız pembe ekmişim ben, gaza geldim. O kadar gaza geldim ki.
Ben de o kadar gaza geldim ki mavileri bulamadım.
<laughs>
Mavilere yardırıyorum ben. Maviler bize geliyor galiba. Dikkat edin. Aşağıya atın onları.
Pembe bana geliyor. Hop çat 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 çat. Yapamıyorum. Çaça yapamıyorum ben. Aga yok çünkü.
Bir tane mavi öldürdüm. Yardırıyorum maviye. Hadi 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 hadi.
Yemek yiyorum. Bu arada oyunun sesi yokmuş, uyuz oldum. Neyse sizin ses olsun daha.
Mavilere saldırıyorum.
Aga ben de pembeleri tecavüz ediyorum.
Süper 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 süper. Tam ta oh, altınlar da bitti. Hadi. Ben maviler, sen pembe. G G dostum.
Altınlar bittiyse üstüne dalalım. <laughs>
Aynen.
Espri yaptım. Dislike.
<laughs> Anladım o kötü olduğunu, o yüzden bir şey demedim.
Aga kalpten gidiyordu.
Aynen dostum.
Pembeler kırk dokuz kaldı. Şu an en yüksek biziz. Hadi başarabiliriz.
Bunu başarabiliriz.
Agaların gücü.
Mavi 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 yüz otuz beş bıraktım. yüz otuz olur mu yüz yirmi dokuz? Babay olur.
Geliyorum agalar.
yüz otuz iki oldu.
Nerede?
Şimdi
Direkt e, karşımızda mı yoksa ne tarafta yani maviler?
Solumuzda, solda.
zaten bayrak resimleri görünüyor.
Ha, aynen ortadan ben gideyim o zaman.
Hani onlara bak aynen.
Ben gidiyorum o zaman.
Daha fazla mavi. Daha fazla.
Aga'nın kafası iyi gece gece. <laughs>
<laughs>
Bu arada aga, e, sana genellikle sorulan sorulardan biri, yani bunu bilmiyor arkadaşlarımız. E, agamız e, liseye gitmiyor, üniversiteye gidiyor. Üniversiteye geçti.
Daha şimdi yeni geçtim.
Aynen. Bunu çok sordular hani Ahmet'e. Yani cidden e, arkadaşlarım falan her zaman soruyor bana.
Daha yeni geçtim yani.
Aynen.
Daha yeni harcı yatırdım hatta bugün.
Aynen bugün yatırmış.
Mavileri okluyoruz biz de aldık.
Şu an maviler bana tecavüz ediyor.
Haraç haraç kesintir.
Ben maviler G G yapıyorum maviler. Siz bana saldırdınız.
Daha fazla.
Kanka okluyor.
Agaların gücü. Hadi.
Daha fazla.
Hadi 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 hadi.
Mavi.
Agalar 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 G G G G.
Alırsın alırsın.
Mavileri siktim.
Helal.
Maviler G G oldu. Ne? Oha, adam beni boostladı. Eyvallah. Daha fazla boost.
Daha fazla like de aga ya. Ne bas.
O değil de e, ma- ben magentalara yardırın beyler, haberiniz olsun. Yoksa G G olabiliriz.
Okey.
Magenta. Daha fazla.
Bu arada ee, bir şey daha aklıma gelmişken söyleyeyim. E, Batuhan Kosa'ya buradan selam aga. Değil mi?
Selamlar Batuhan'a.
E, o da e, Faction'dayken e, videoda selamımızı söylememizi istedi Ahmet'ten.
Selamlar.
Ahmet aga gel. Sen buradan gidelim, arkamdan adam geliyordu. Ah düştüm.
Adamda yay var. Bak şu altınları yok etmeye git istersen. Altınları yok etsin biriniz. Ben magentalara gideyim.
Ben de Magenta gidiyorum. Altınlar G G.
Aa, altı, altınlar öldü.
Magentalar.
Altınlar öldü. Altınlar G G.
Altınlar G G.
Daha fazla.
Magentalardayım.
İşte bu dostum.
Gelin.
G G easy V P su kabiliyet easy.
Aa, ortada boss çıktı.
Çok güzel İngilizce konuşurum.
Suka.
<laughs> Ama Rus.
E, ortadaki Talos'u öldürünce ne veriyor acaba? Çok merak ettim şu anda nedense.
O zaman kırmayayım da öldürelim.
Bu tarz şeyleri. Aha
Magentalara gelin.
Magenta mag, ma, öf, işte o G G.
Kanka ben dalıyorum ona.
G G kazandık. Gördük bak, çok feci comeback yaptık, farkında mısın?
Agaların gücünü gösterdik ya.
Aa, yani yani işte bu.
Agalar siz de gücünüzü gösterip bu videoya yüz like atıp e, iki bin izlenmeden daha fazla gösterirseniz seviniriz.
Magentalar bitiyor. Ama ölüyorum.
Magentalar yüzde yedi, sıkıntı yok, biz
Ah düştüm.
Öldüm.
geliyoruz şu anda.
yedi kaldı.
Tamam ya, şu an artık aga osurarak öldürür onu.
Sen alırsın.
<laughs>
Adamlar atlıyor şu anda. Adamların ikisi de kapı, kapıya dikildi gelmesinler diye.
Aynen şu an seni izliyorum aga.
Adam ol. Öldün mü sen?
Evet şu an seni izliyorum. üç saniyem var.
Şş, şş, şş.
Ça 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 yaptı aga.
Adam ol. Görüşürüz. Bak şimdi izle. üç. üçten geriye doğru sayın.
Öldüm ben.
üç iki bir, come on.
G G. Çok mu kısa sürdü be?
G G.
Çok feci comeback oldu.
Aynen.
Daha fazla magenta. Daha fazla. <laughs> <laughs>
Ee, bu arada buradan Alperen Oğuz'a da selam. Bizim Alper'e.
Buradan Hasan'a selamlar.
Hasan. Ha bizim Hasan. C S G O'cu.
Aynen.
İzliyorsa selam. Ee, aga videoyu bitir.
Evet arkadaşlar, bu videonun yavaştan burada sonuna geldik. Hayır, sonuna gelmedik. Yeni bir macera başlıyor. O yüzden dolayı bu videoya deli bir like. Deli bir like. Bu video eğer şöyle bir yüz beğeni gelirse yeni bir Sky Giant.
Evet.
Daha fazla.
Daha fazla seks, daha fazla like.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık küfür etmiş olabiliriz. Fazla kafamız iyi. Aga son vuruşu yap, son gol at.
Son golümü.
Aynen.
Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Adamın dibisiniz.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had.